İsterseniz öğretmen meselesine bir bakalım. Dün de eğitim meselesini masaya yatırmıştık. Bugün de eğitim meselesini masaya yatıracağız. Öğretmenlerin geçim derdi ve meslek kanununa dair itirazlarını izleyeceğiz.
Önce maaşımın dörtte biriyle İstanbul'da ev kiramı ödeyebiliyordum. Şimdi maaşımın tamamı ev kirama yetmiyor diyorum. Ya bu kadar acı bir tablodan bahsediyoruz.
Öğretmenlerin altın, döviz, ev, otomobil, hatta ayçiçek yağı karşısında eriyen, yıldan yıla düşen alım güçleri gözler önüne serildi. Yaklaşık üç hafta sonra yine akıllarında geçim derdiyle öğrencileriyle buluşacaklar. Para biriktirmeyi çoktan unutan öğretmenler artık temel ihtiyaçlarını karşıladıklarında bile eksiye düşüyor.
bin üç yüz bir lira şu temel ihtiyaçlar üzerinden yaptığımız değerlendirmede bile eksi de öğretmen. Çocuğuna verdiği harçlık iki yüz lira. Bugün çocuklarımız okullarında yalnızca simit yeseler, ayran içseler o iki yüz lira aylık çocuklarımıza yetmez.
Maaşını aldığında ödediği kira, faturalar, temel ihtiyaçlara ve gıdaya harcadığında bin üç yüz bir lira eksiye düşüyor bir öğretmen. Eğitim İş Başkanı Kadem Özbay, Çalar Saat'te Ezgi Gözeger'e tabloları tek tek anlatarak gösterdi. Öğretmenlerin ne kadar zor durumda olduğunu anlatmak, seslerini duyurmak için.
Öğretmenin maaşıyla alım gücünün açlık sınırına yaklaştığını görüyoruz.
iki bin on üç yılında ayçiçek yağı alımı yüz yirmi beş virgül otuz dört litre, yirmi dokuz virgül altmış altı litreye düşmüş. Yani iki bin yirmi iki yılının maaşıyla ha, beş litrelik yağdan ne kadar alabilir?
beş litrelik yağdan ne kadar alabileceği? beş litrelik yağdan ne kadar alabilir?
E, yani neredeyse beşte birine düşmüş diyebiliriz alabildiği yağ oranı bir maaşıyla.
Evet, yüz yirmi beş, yirmi dokuz tabii. Evet, evet.
iki bin on üçten iki bin yirmi ikiye öğretmenin maaşıyla alabildiği ayçiçek yağı dörtte birine düştü. Eğitim İş'in araştırmasına göre son altı ayda öğretmen maaşıyla en çok dört adet çeyrek altın alınabilirken bu rakam iki bin on üç yılında on altı çeyrek altındı. yüz yirmi metrekare bir evi almak için bugün yüz yirmi yedi öğretmen maaşı gerekiyor. Bu rakam iki bin on üç yılında elli altı maaştı. Eğitim Sen'e göre de Türkiye'de öğretmen maaşları O E C D ülkelerinin çok gerisinde. Öğretmen gibi kadrolara ayıracak kariyer sınavından vazgeçilmesi için otuz bir Ağustos'tan itibaren Eğitim İş öncülüğünde yurdun dört bir yanında öğretmene saygı eylemleri yapılacak.
Öğretmeni bu tabloya mahkum eden siyasi iradedir ve ona bakış açısı sorunlu olan siyasi yönetim anlayışı.